Biraz fazla samimi olduk şu an. O kadar zorluk çektim ki. Nitekim zaten şu an dışarıda ışık da yok çünkü akşam. Geçen videoda bahsettiğim ve yeni aldığım, neden ben de YouTube videosunu çekmeyeyim? Hiç şekillendirmeden göreceğiz. Bakalım. Bilmiyorum. Her gün, her duş sonrası falan. Çok güzel bir kokusu var ve gerçekten bence tarağı hatırladınız mı? Video çekmeye başlayana kadar her yeri dağıttım. Keşke şu an arkamı toplayan biri olsa. Her seferinde böyle fıç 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 yapıyorsunuz, tamam mı? Çok güzel kokuyor. Ne kokuyor bu ya? Arkadaşlar bu ses önemli. Böyle kafamı yaklaştırıyorum. <laughs> Nasıl? <laughs> Şu düğme soğuk hava düğmesi. Burada bayağı bir olay yaşandı az önce. Merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Biraz fazla samimi olduk şu an. Şu videoya başlayana kadar o kadar zorluk çektim ki. <sighs> Bizim banyomuzda pencere yok. O yüzden dışarıdan ışık almıyor. Nitekim zaten şu an dışarıda ışık da yok çünkü akşam. Saat şu an herhalde 10 falan olabilir. Yatacağım birazdan. Bir duşa girdim. Dedim ki geçen videoda bahsettiğim ve yeni aldığım şu aleti birlikte deneyelim. Değil, ben denedim. Ama bir videosunu çekeyim istedim. Çünkü şöyle <clears throat> bir ürün tanıtma gibi bir derdim yok açıkçası şu anda. Sadece yine bir vlog, bir akşam vlogu olsun. Duş sonrası bir bakım rutini, dalgalı saç rutini mi artık ne denirse neyse. Ben bunu almadan önce YouTube'u açıp birkaç video izledim. O yüzden dedim ki neden ben de YouTube videosunu çekmeyeyim? Belki almak isteyen vardır, işine yarayan olur gibi gibi. Şöyle şunu da kullanalım. Bu arada bu videoyu çekmek uzun sürdüğü için duştan çıkalı ben herhalde şu an bir saat falan oldu ve saçlarım kendi kendine kurudular biraz. Aslında bayağı ıslak olması gerekiyor. En azından benim tercihim öyle oluyor yani. Neyse. Bu sayede de şu şekilde hiç şekillendirmeden kendi kendine kurumuş halinde görmüş olursunuz böylece. Şöyle arkadan da göstereyim. Kendi kendine kurumuş hali bu şekilde. Şimdi bir de bununla görelim. Aslında çok fazla ürün kullanılıyor dalgalı veya işte kıvırcık saçları şekillendirirken. Ben o kadar ürün kullanmak istemiyorum. Göreceğiz. Bakalım. Bilmiyorum. Şimdi saçlarım kuruduğu için benim bu saçlarımı tekrardan ıslatmam gerekiyor. Hemen ıslatıp geliyorum. Karşıda ayna var bu arada, ona bakıyorum. Gözüm kayabilir. Bayağı ıslatıp geleceğim. Geldim. Bayağı bir ıslattım. Yüzümden falan da akıyor şu an biraz.
Şimdi ben saçımı öne eğip ıslattığım için şöyle bir şey oldu. Havada kaldı önleri ama neyse, sorun değil. Şimdi şöyle ki benim için, şimdi benim saçlarım aslında dümdüzdü küçükken. Yani fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla. Bayağı böyle pırasa gibi dümdüz. Sonra ne olduysa artık hormonlar, ergenlik falan derken böyle dalgalı bir saçım oldu. Şu diplerim sanki yeterince ıslanmamış gibi geliyor bana ama üf yani. Her yerim ıslandı. Of yani. Neyse. Hemen duştan sonra başlayabilseydim iyi olacaktı da. Ne diyordum? Sonra üniversitede, yani küçükken düzdü falan, sonra işte dalgalandı bilmem ne. Üniversitede benim çok güzel böyle buklelerim oldu. Yani olduğunu fark ettim ve ona göre böyle işte şekillendirmeler falan yapıyordum. Isısız kendim işte. Aynı şu an yapacağım gibi aslında. İşte dalgalı ve kıvırcık saçlara özel ürün kullanıyordum. Sonra ben bıraktım o rutinleri uygulamayı. Çünkü çok gerçekten zahmetli oluyor. Ve dalgalarım kayboldu. Kayboldu dediğim daha doğrusu böyle bir söndü. Yani oradalar ama ilgi istiyorlar yani. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Aynı şu an göstereceğimiz ilgi gibi her seferinde böyle ilgi istiyorlar. Her gün, her duş sonrası falan. Ve çok zor. Ama saçıma ısı da uygulamak istemiyorum. Yani dalgalı halini çok seviyorum. Sürekli düzleştirirsem daha da kötü olacak. Ama bunu yapmazsam da yani ne düz ne dalgalı, ortada bir şey. O yüzden karar verdim. Dedim ki tamam, yapacaksın bunu, yapacaksın ya. Yapacak bir şey yok. O yüzden şimdi bunu yapacağız. Şimdi ben geçen gün bir kere bu aleti denedim. Güzel oldu. Ama o zaman jölem yoktu. Neyle denedim? Köpük mü? Birazcık köpük sürdüm. Saçın bence bayağı ıslak olması gerekiyor. Hatta böyle yani şıpır şıpır damlayacak durumda olması gerekiyor aslında baktığınızda. Ama ben o halini sevmiyorum. Zorlanıyorum. Biraz da anlatırım. Bu arada bunun benim için en zor olan kısmını da anlatacağım. Yani neden bu kadar üşendiğimi. Bence bana hak vereceksiniz. Neyse. Önce şimdi duştan çıktım. Islak saçıma şöyle bir ne bu? İşte böyle dalgalı, kıvırcık saçlar için bir fön suyu gibi bir şey aslında. Şöyle bir sprey. Bunun kokusu o kadar güzel ki. Bunu TK Maxx'ten almıştım. Yani saç parfümü olarak bazen kullanıyorum. <laughs> Çok güzel bir kokusu var ve gerçekten bence kıvırcık saçlarda da işe yarıyor yani şey anlamında. Gerçekten de böyle bir dalgaya, kıvırcığa yardım ediyor.
Geçen bir gün sadece bunu sıkıp böyle hafif işte ellerimle fıç fıçılayıp saçı kuruttum. O zaman da güzel oldu. Şimdi bu tarağı hatırladınız mı? Temu alışverişimden. Bunu kullanacağım. Önce şöyle bir tarayayım saçımı dümdüz. Bu tarağı beğendim bu arada. Gerçekten yardımcı oluyor dalgalarımın böyle ne derler kalın kalın bukle bukle bir arada durması için. Evet. Tabii ki de temizliyoruz. Şu an evin halini görmeyin. O kadar kötü ki. Çok kötü. <laughs> Video çekmeye başlayana kadar her yeri dağıttım. Böyle acele ediyor olduğum için işte devirdim falan filan, bir sürü şey denedim. Yok ayna getirdim, onu orada bıraktım. Devirdiklerim yerde kaldı falan filan derken o kadar dağıldı ki. Keşke şu an arkamı toplayan biri olsa. Üniversite zamanında aslında yaptığım bir şey vardı. Şu an onu yapmayacağım. Bayağı böyle plastik veya bir şey neyse, hani mutfakta karıştırmak için bir şeyleri kullandığımız kaplar olur ya. Büyük kase şeklinde. Onlara su ve bolca saç kremi. Onu böyle karıştırıyorsunuz. Sonra saçlarınızı böyle eğip ona batırıp çıkarıyorsunuz bu <laughs> şekilde. Batırıp çıkarıyorsunuz ve her seferinde de böyle fıç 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 yapıyorsunuz, tamam mı? Tabii ki de böyle bir enerjim yok benim şu an. Onu yapmıyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu benim nasıl yaptığım. Yani böyle yapın, bakın böyle çok iyi oluyor gibi bir tavsiye şeyi değildir. Bunu da söylemiş olayım. <laughs> Sonrasında o kremli saçlar öyle kalacak. Böyle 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 yapacaksınız falan filan. Üstüne işte köpük, onun üstüne jel falan filan derken yani o kadar ürün kullanamam. O kadar emek harcamak istemiyorum. Az ürünle de ben güzel olduğunu gördüm. O yüzden bu fön suyunu sıktıktan sonra, saçımı taradıktan sonra şöyle bir jöle kullanacağım sadece. Bu jöleyi bugün aldım ve bu jöleyi kullanacağım. Şimdi direkt hatta başlıyorum. Çok güzel kokuyor. Ne kokuyor bu ya? Böyle Hindistan cevizi gibi bir şey kokuyor. Herhangi bir yağ olabilir. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sağına bir soluna şu kadar aldım. Üf, keşke yüzümü çıkarsaydım. Her yerine baya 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 sürüyorum. Bolca. Bu arada saçımın biraz daha ıslak olması gerekiyordu bence. Çok çabuk kuruyor, anlamadım ki. Şöyle biraz ıslatsam mı?
Şimdi var ya şu saç. Şöyle tutamlar halinde alıyorum saçımı. Şöyle tutturayım fazlasını. Tutamlar halinde alıyorum ve bu biraz fazla bir tutam oldu. Bakın bu şekilde ayırıyor saçı. Gördünüz mü? Ve o kısmını şöyle biraz sallayıp kendine gelmesini bekliyorum. Aynı şekilde diğer tutama da hemen yapayım hazır ayırmışken. Bunu da şöyle bir sallayalım. Sonra bunu ellerimle, şimdi bu sesi duyabilecek misiniz bilmiyorum ama ambulans geçmeseydi duyardınız da. Arkadaşlar bu ses önemli. Şimdi saçımın bütün böyle ince ince tutamlar alıp alıp saçımın bu tarafını tamamlayıp geliyorum. Evet. Saçımın bu tarafına bu şekilde şekil verdim. Şimdi buraya aynısını yapacağım. Şöyle aynı miktarda jöle alıyorum. Benim için bu yani dalgalı saçı şekillendirmenin en zor kısmı bir kere çok yani pis bir iş. Pis derken yani ne bileyim ellerim mesela şu an üzerimdeki sabahlığa falan sürüyorum. Şimdi bunu yıkamam gerekecek her seferinde. İşte sonra tarağı yıkaman gerekiyor. Tarak her yeri jöle oluyor falan filan. Böyle bir pisliği var <laughs> bunun. Ama beni asıl üşendiren şey şu ki mesela duştan çıktıktan sonra saçınızın çok ıslakken yapılması gerekiyor ya. Yani hangi birini yapacağımı şaşırıyorum. İşte saçımı mı yapayım? Vücudumu mu nemlendireyim? Yüzümü mü nemlendireyim? Hangi birini yapayım? Çünkü saçımı yapmaya başlasam o sırada O sırada yüzüm aşırı kuruyor. Vücudum aşırı kuruyor. Eğer ayaklarımı törpüleyeceksem törpülenecek durumdan geçmiş oluyor artık yani. Anlatabiliyor muyum? Bunlara öncelik versem saçım bir daha ıslatmam gerekecek aynı demin olduğu gibi. Falan yani. Dünyanın en büyük dertleri mi? Hayır. Ama üşeniyor işte insan. Şurayı iyi ayıramamışım ya. Biraz vlog videolarına özenmedim değil bu arada. Yani üzerimdeki sabahlıktan anlaşılıyordur. Klasik beyaz sabahlık veya bornoz. Ya benim saçlarımın dipleri biraz böyle, nasıl diyeyim, daha düz geliyor, uçları böyle kıvrılıyor gibi. O biraz sinirimi bozuyor. Dipten başlamasını istiyorum ama biraz dipleri biraz düz geliyor gibi. Neyse. Bitti sayılır. Bu saçımı şöyle şöyle yapıyorum ya. Bu tarağın ayırdığı tutamlar hani yerleşsin. Birbiriyle devam etmek isteyen saç telleri yan yana geçsin gibi öyle bir <clears throat> oturtuyoruz yani saçın buklelerini. Normal tarakla tarayınca dalgalı veya kıvırcık saçları olanlar beni anlayacaktır. Çok ince ince telli olunca, yani şöyle göstereyim. Mesela şunun gibi. Bunun gibi çok ince tel olursa eğer Elektrikleniyor gibi bir durum oluyor yani. Benim yapmak istediğim ise şu var ya mesela şunun gibi şöyle iki tane böyle daha kalın kalın bir arada dursun ve böylece bukleler daha belirgin olsun. Evet. Şöyle atalım saçları geriye. Şöyle arkadan da bakın. Ben görmüyorum ama <laughs> umarım düzgün gözüküyordur. Bitti mi? Bitmedi. Daha bir nemlendireceğim. Bitmedi. Şöyle bir mikrofiber havlu. Mikrofiber diye mi geçiyordu? Emin değilim. Bu aslında Onur'un havlusu. Decathlon'dan aldığı sanırım. Havlunun mikrofiber olması önemli. Çünkü normal havlu kullandığınızda böyle şey oluyor. Ne derler? Elektrikleniyor falan. O yüzden şöyle bir havlu kullanmak gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi burada gösteremeyeceğim ama bunu yatağın üstüne böyle seriyorum. Sonra kafamı eğip şu şekilde tamamen kafamı eğip üzerine doğru saçlarım şöyle bakacak şekilde böyle kafamı yaklaştırıyorum. <laughs> Nasıl? Böyle dimdik üstüne doğru böyle sarkacak şekilde şu şekilde. Ve sonra bunu kafam böyle eğikken bağlıyorum. Ki o saçlar jöleyle birlikte böyle şu hareketi yapmışız gibi böyle kalsın. Anlatabildim umuyorum. Şimdi ben öyle yapacağım sonra. Bir 10 dakika falan bekleyeceğiz. Sonra kurutma işlemine geçebiliriz. <laughs> Vallahi her seferinde yeniden böyle yani 3-4 kere deniyorum. Buradan sokuyorum, oradan bağlıyorum falan filan olmuyor. Böyle güzel pamuklu tişörtlerle de yapılabiliyor bu arada. Onunla yapmak daha kolay ama ben şu an pamuklu tişört bilemiyorum hangisi pamuklu, o yüzden bunu yaptım. Onunla <laughs> bağlamak daha kolay oluyor. Bu nedir ya? Neyse hemen açalım. 10 dakika falan bekledim. Şöyle yine eğip açacağım ya. Bu şekilde. İnşallah yani umuyorum güzel gözüküyordur. Güzel olmuştur. Çünkü ben sadece böyle önden görebiliyorum. Şimdi kurutmaya başlıyoruz hemen. Şöyle göstereyim. Burası açma kapama düğmesi. Şu düğme soğuk hava düğmesi. 3 derece ısı derecesini ayarlıyorsunuz. Buradan da şöyle şöyle şöyle. Buradan da üfleme derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Biraz daha hafif veya daha hızlı gibi. Bir de Şu an kapalı, burası açık. Bu şöyle ki bunu böyle çevirip çıkarabiliyorsunuz. İçine filtresini temizlemek için şöyle göstereyim. Bu şekilde. Şimdi açıyorum, biraz ses gelecek. Isısını şöyle arttırabiliyoruz. Bu da tamam, kapan. Ben bunda şunu çok sevdim. Bir kere herhangi bir fön fırçasının ucuna bu Vigo'yu taktığınızda yine aynı sertlikte üflüyor ya. Yani şu şekilde tuttuğunuzda saçlar yine bir üfürüyor yani saçları. Bunda öyle bir şey yok. Şöyle göstereceğim hemen. Kameranın şarjı bitti. Burada bayağı bir olay yaşandı az önce. Çok büyük hareketler yapmadan bitirmem <laughs> gerekiyor şu an. Ay. Neyse dur. Ay aman. Aman diyeyim. Sen bir dur yerinde. Yapacağız. Neyse. En son diyordum ki saçları böyle savurmuyor ya. O bayağı iyi. Bu sayede çok da elektriklenmiyor aslında saç. Şimdi ben yavaş yavaş başlayacağım. Şöyle. Şimdi ses olacağı için anlatamam muhtemelen ama o yüzden şöyle başlatmadan bir anlatayım. Şimdi önce ben diplerini şöyle bir toka takıyorum ki dipleri biraz böyle yapışık yapışık olmasın. Bunun üzerinden şu şekilde biraz geçiyorum. Sonra aynı şekilde bunu biraz şöyle arkaya alıyorum. Yine aynı şekilde yapıyorum. Sonra üstten bu şekilde biraz kurutuyorum. Sonra böyle yavaşça bu şekilde işte atıyorum 3-4 saniye böyle bekliyorum. Yine şu şekilde 3-4 saniye böyle bekliyorum. Burada bence önemli olan şeylerden biri şu. Bunu bu şekilde yaptığınızda şöyle olmaması. Şurayı görüyor musunuz? Kıvrılıyor. O şekilde değil de hepsi böyle yukarı doğru elle bastırıyormuş gibi hepsini içeri almak gerekiyor. Buna dikkat ederek şimdi saçımı kurutmaya başlıyorum. Söylemeyi unuttum. Şöyle iki ayarında, yani en sıcakta veya en az sıcakta değil, orta ayarda ve düşük güçte kullanıyorum. Neyse başlıyorum.
Şimdi bu birazcık kurumuş hali, tam kurumadı. Şimdi saçlarımı şöyle öne eğeceğim ve biraz da bu şekilde kurutacağım. Bitti sayılır. Aslında hafif bir nemlilik var ama yani şu an zorlanıyorum biraz yaparken. Birazcık daha yaparım. Yani bence zamanla kendimi geliştirebilirim diye düşünüyorum. Şu an bile okey. Yani bu arada bu şekilde tutuluyor olmasından, yani fön makinesi şeklinde değil de böyle olması çok kolaylaştırıyor. Bir de hiç yakmıyor. Yani burada isterseniz bir dakika bekletin, yakmıyor. Hissediyorsunuz sıcağını ama yakmıyor yani. Şöyle arkadan da göstereyim. Ben de bu arada videoda göreceğim arkadan nasıl gözüktüğünü. Nasıl gözüküyor acaba? Aslında bu jöle, şurası biraz basık oldu ya. Şuraya biraz daha yapacağım bir saniye. Jöleler semsert yapıyor ya saçları. Bu hiç öyle olmadı. Ya ben az sürdüm ya da bu jölenin özelliği böyle. Yani jel diyor aslında. Bukle belirginleştirici jel. Belki de jöle değil de böyle bir kremimsi bir şey diyeceğim ama bilmiyorum. Şöyle tekrardan göstereyim. Bilemiyorum. Yani hiç sertleştirmedi gibi bir şey aslında. Çok az. Azıcık. Şu kadarcık yani. Normalde şöyle bir saç yağıyla aslında o sertliği alırdım. Şu şekilde yine şu hareketle. Ama şu an ihtiyaç duymuyorum. O yüzden yağ sürmeyeceğim. Sürecek olsam bu ikisinden birini sürüyorum. Şu aşırı akıyor. Kendi durduğu yerde can sıkıyor. Bunun kokusu çok güzel. Monoi kokusuna bayılırım. Bu şekilde şöyle bir Şöyle ufaktan yüzümün de bu arada çil, mil, leke ne varsa hepsi gözüküyor bu <laughs> ışıkta şu anda. Ama önemli değil. Komple bu şekilde atmıyorum. Genellikle mesela bu kadar alacaksam onun yarısı kadar şöyle arkaya doğru, biraz yana doğru falan filan bu şekilde kullanıyorum. Öyle efendim. Gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım hoşunuza giden, beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Hoşçakalın.